Selam kankalar, arkadaşlar, dostlar. Ana. Hmm. Gelme Lydia. Heh. Galiba görevin nasıl yapılacağını anlamış bulunuyorum. Gelme. Sana hiçbir şey söylemedim. Ha, kapıyı kapatınca mı oldu? Dur bari. Şurayı da kapatalım. Yürü be kızım. Kapıyı kapat, ayıp. Oy. Longbow. Blade Swords. Orcish Great Swords. Bizim elimizde kılıç kaç damage veriyor peki? Apparel. Burada değil, weapons. on damage veriyor. Bu alalım. Burada neler var? Al. Gel kızım. I'm sword, sword and carry your burdens. Gel. Bu, bu da olmasa zaten hiçbir şey olmayacak. Bu ne? Books. Ver şunu. Verme bunu. Para iyi ya. beş tanesini ona vereceğim. Bunların iki tanesini ona vereceğim. Lockpick'ler kalsın. Alır mısın? Çok mu ağır? Oha. Oha. Öf. Bir dakika. Şimdi Weapons. Steel War Axe. Salla bunu şimdi. Şuradan bir gereksiz olan her şeyi bir atacağım. Axe of Whiterun. Ee, şöyle bir şey deneyeceğim. Şuraya bir gereksiz veya satarım ya ben onları, boş ver. Sonra şuraya bir bakacağım da M P T. Ee, Başlayamadım ama arkadaşlar. Yani ne yapacaksınız? Geç. Bari bunu kullanalım. Daha iyi vuruyor sonuçta da. Hayır. Bu çift elli mi? Aynen çift elli. Sevmem. Ee. Oha, niye vücudumuz böyle bizim? Bir şey var ama.
Three years and dragon. But I guess I
Tamam.
Balmor spies are everywhere. You didn't go you die. Like I said, it was a big part of it. If you were involved.
Ah.
You
Şöyle soralım Dragonborn'lu bir şey.
you do. You'll have a chance to prove it to us. You don't trust me.
Her şeyi soralım baştan.
I know you showed up here I knew you said.
Ustengrav.
Dragons aren't just they weren't long now something's happening to bring them back to life. I need you to help us. Years ago,
Lan İngilizceden anlasaydık be bari.
I figured out we're going to go there, and you're going to kill that dragon. You should know. You got
Evet.
It's what I do.
Yarınki İngilizce dersinde en çok parmak kaldıran ben olacağım vallahi, yeter.
It seems to be spreading.
Hiçbir şey anlamıyorum.
There's an ancient dragon.
Ha, bunu diyecekmişiz.
I need to get my travel.
Kill. Killiyoruz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi orayı basan ejderhayı öldürmeye gidiyoruz.
Let's get on the road to Kynesgrove.
Şahsen bütün ekstra can dolduran şeylere ihtiyacımız olacak ki burada bir potion madeni var. Topla. Hmm. Bunu da al. Neyse. Gelin. Gel Lydia. Gel çık. Hı. Aynen. Kapat. Tüm yemek dol can, can doldurabilecek şeyleri alacağım ben. Hatta bir de şu demirci abimizle konuşalım bir. Adını unuttum.
Kynesgrove is
Dur. Potion satıyorsa potion alacağım. Hello.
Veya satmasa da olur hani. Weapon satacağım. Şöyle. Sell abi. Bunu da sell. Bunu da sell. Okey. Sellmeyeceğim başka. Ne satabilirsin? Kötü. Geç. Steel helmet. Hmm. Bir dakika, biz bir şurada bir şey geliştirebiliyoruz mu? Sonuçta ejderle görüş, güreşeceğiz. Steel dagger. Steel helmet. Yani şundan yapalım bir tane. Leather'dan neler? Çok güzel görünüyor ama hiç korumuyor. Bunlar da sırf görüntü. Items. Weapons. Uh, apparel. Aynen, giy. Nasıl görünüyoruz? Güzel. Aa, Lydia. Büyük bir savaşa gidiyoruz. Tamam. Büyülerimiz hazır. Nereye gittiğimizi bir... Oh. Castle Grove. Bari şuradan oraya yardırmak lazım. Bu Wabbajack değil. Bu ne lan böyle? Biri gülüyor, biri ağlıyor, biri üzgün. Wabbajack'imi istiyorum ben. Allah yarabbi. Hmm. Şöyle gideceğiz. Oy, çok kastı. üç F P S. Doğru mu? Aynen. Biraz daha şöyle gideceğiz sadece. Sen kimsin? You are step guard. İt it köpek. Çalış. Böyle. Pişmiş et alabilir miyiz acaba öyle?
Neyse ya. O değil, oraya gidene kadar birazcık skin geliştireyim diye yaptım onu ama. Büyü skill'i. Suya atlayacağım. S**eceğim. Şelale var. Şelaleden mi? Allah ne oldu? Oha! Troll. Trollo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 l. Allah'ım. Allah'ım. Copyright yemeyelim. Lütfen. Hat.